Şimdi çocuklar, biz sizinle en son making suggestions, yani öneride bulunmayı işlemiştik. En son burada kaldık. Buradaki Yok, zorunluluk bildirmez. Sadece birisine işte mesela hani şu an hepimiz evdeyiz. Ne oldu? Hepimizin canı sıkılıyor, değil mi? Evde annemize ya da babamıza yaptığımız öneriler bizim making suggestions. Hani annemize söylediğimiz anne hadi oyun oynayalım ya da babamıza söylediğimiz baba hadi kitap okuyalım gibi cümleler bizim making suggestions dediğimiz cümleler, yani öneride bulunduğumuz cümleler. Ama bizim konumuzda şöyle bir kuralımız vardı. Biz öneride bulunurken üç tane cümle kalıbı kullanıyorduk. Bunlardan bir tanesi let's'ti. Bunların hepsi hadi demek çocuklar. Hani hadi ya da yapmaya ne dersin? Let's'le başladığımız cümlelere biz şunu da örnek vermiştik. Hepiniz duymuşsunuzdur, bilmişsinizdir demiştik daha önceden. Let's go diyorduk mesela. Ne diyorduk? Hadi gidelim. Ya da let's start. Oyunlarda böyle bir ibare vardır, değil mi? Let's start. Hadi başlayalım. Let's'ten sonra biz ne dedik? Bakın siz de kitabınızda sayfa yüz yedide gördüğünüz gibi let's'ten sonra verb fiil demek. Let's'ten sonra fiilimize hiç ama hiç bir tane ek gelmemiş. Bu durumda biz diyebilir miyiz let's tembel bir kalıp? Aynen öyle. Let's bizim bu ünitemizde tembel kalıbımız. Let's artı verb, yani let's'ten sonra bizim fiilimiz gelecek. Verilen cümle örneğine de bir bakalım. Let's have a party. Hadi parti verelim. Have sahip olmak ya da işte kendisinden sonra herhangi bir cümleyle kullanılırsa, bir kelimeyle kullanılırsa yapmak, vermek. Mesela have breakfast ne demekti? Kahvaltı yapmak demekti, değil mi? Şimdi biz buraya mesela sabah erken uyandınız. Aynen, have sahip olmak. O bir fiil yani. Mesela sabah herkesten önce siz kalktınız. Annenize kalkıp diyorsunuz ki let's have a breakfast. Hadi kahvaltı yapalım. Bu bir öneridir. Tamam. Yine bizim bir sonraki tembel kalıbımız should.
Biz should'u ne zaman görmüştük? Health yani sağlık ünitesindeyken de görmüştük. Yapmalı, gitmeli yani meli malı anlamı veriyordu. Yine bakın should da bizim tembel kalıplarımızdan bir tanesi. Tembel kalıbımız yani ne demek? Eğer bizim bahsettiğimiz kalıp tembel bir kalıpsa ne yapıyor? Arkasından herhangi bir şekilde fiile ek getirmiyor. We should dedik. We should dedik. Yapmalı, etmeli anlamına geliyordu. Yine bizim tembel kalıplarımızdan bir tanesiydi ve tembel kalıbımız olduğu için fiilden sonra yani should'dan sonra kullanılan fiile biz herhangi bir ek getirmiyoruz. Direkt kullanmak istediğimiz fiilin kendisini kullanıyoruz. Mesela we should buy a big birthday cake. Büyük bir doğum günü pastası almalıyız. Bu yine yaptığımız bir öneri. Ama bakın, how about ve what about? Biz bunları aslında film ünitesinde de yine görmüştük. Yapmaya, gitmeye, izlemeye ne dersin? Bunlar bizim iki çalışkan kalıbımız. Zaten sadece başındaki kelimeler değişiyor. Gördüğünüz gibi about ikisinde de çalışkan. About ikisinde de çalışkan. About'tan sonra yani how about'tan sonra ya da what about'tan sonra gelen fiile biz ing takısı takıyoruz. Tamam mı? Neymiş? How about ve what about bizim çalışkan kalıplarımızmış. Çalışkan kalıbımız olduğu için de biz gelen fiile ing takısı takıyoruz. Bunu asla ama asla unutmuyorsunuz. Mesela cümle örneğimize bakalım. How about or what about playing football this afternoon? Bu öğleden sonra futbol oynamaya ne dersin? Şimdi bize böyle bir öneride bulunuldu. Arkadaşınız geldi size dedi ki bu öğleden sonra sinemaya, sinemaya gitmeye ne dersin? Eğer biz bu öneriyi beğendiysek ve kabul etmek istiyorsak, çünkü accept ne demekti? Kabul etmek demekti. Eğer biz bu öneriyi kabul edersek, accepting kısmında yazan öneri cümlelerine yani kabul etme cümlelerine bakalım şimdi hep birlikte. Öneriyi kabul edersek, that sounds great. Bu kulağa harika geliyor. Tamam. Ya da oh yes, I like hiking. Practice book'tayız Zehra. Sayfa yüz yedi.
Oh yes, I like hiking. Şimdi burada çocuğa hiking yani yürüyüş yapma önerisinde bulundukları için o da yürüyüş yapmayı severim demiş. That sounds nice de olabilir. Fark etmez. Ya da sadece basit bir şekilde great, harika da diyebilirsiniz. Tamam. Mesela şurada oh yes, I like hiking yazan yerde I like trekking de diyebilirdi. I like mesela doing origami, origami yapmak da diyebilirdi. Ya da I like playing ne diyebilirdik? Blind man's buff. Neydi blind man's buff? Körebe, değil mi? Körebe oynamayı severim. Tamam. Devam ediyoruz. Eğer bize yapılan öneri bizim hoşumuza gitmediyse biz ne kullanırız? Refusing. Reddetme. Ee, ing takısı soruda, yani zaten soru soruyoruz ya biz. Ing takısını ondan sonra getiriyoruz. Ama yine de e, mesela biz eğer hani aynı şuradaki gibi oh yes, I like hiking dersek o zaman yine ing takısı kullanmak zorundayız. Ama sorularda bizim sorumuz eğer how about ya da what about'sa o zaman ing takısı getiriyoruz. Normal cümlede I like kullanıyorsak neydi çünkü like'dan sonra biz yine ing takısı getiriyorduk. Anlaşıldı mı? Şimdi refusing reddetmek demek. Reddettiğimizde yani biz bu öneriyi sevmedik. Bu öneri bizim hoşumuza gitmedi anlamına gelir. Bize let's have a party gibi bir öneride bulundular. Biz diyebiliriz ki I am sorry I can't. Üzgünüm, yapamam. Bundan sonrasında da biz yapmak zorunda olduğumuz başka bir şeyi ekleyebiliriz. Tıpkı üçüncü cümlede olduğu gibi. I am afraid I can't. Korkarım ki yapamam. I must study. Ders çalışmak zorundayım. Ya da ikinci cümlede olduğu gibi oh no, I am afraid I don't like jogging. Korkarım ki tempolu koşuyu sevmiyorum gibi. Tamam. Aşağıda da bizim yukarıda bahsettiklerimizden bahsetmiş zaten. Bir sonraki sayfayı açın. Şimdi çocuklar burada Bize cümleler verilmiş ve bazı durumlar verilmiş. Biz bunları birbiriyle eşleştireceğiz. Bir saniye, tekrar açacağım. Şimdi bakalım, bakalım, bakalım. Yandaki sorulardan ilerlersek eğer. What about going to the mountains on Sunday? What about neydi? Gitmeye ne dersin? Pazar günü dağa gitmeye ne dersin? Şimdi sizce buna uygun olan yer hangisi olabilir? Bir, bak birden gitmiyoruz. A cümlesinin, A sorusunun hangisiyle olabileceğini tartışıyoruz. A sizce hangisi olabilir? What about going to the mountains on Sunday? yedi olabilir mi acaba? Bakalım. Eşleştirelim. Aynen öyle. Pazar günü dağa çıkmaya ne dersin? Dağa çıkmak nedir yani? Tırmanmak. Climbing is my favorite activity. Tırmanmak benim favori aktivitemdir. Biri Erva söylemişti. Bakalım birden söyleyelim. There is a lake nearby. Bu yakınlarda bir göl var. Bu yakınlarda bir göl varsa eğer biz Erva'nın söylediği gibi how about going fishing mi deriz acaba? Eşleştirelim bakalım. Bu yakınlarda bir göl var. Balık tutmaya ne dersin? Bakalım. Aynen öyle. İki. I love riding a bike. Bisiklet sürmeyi severim. Ben bisiklet sürmeyi seversem nasıl bir öneride bulunabilirim? G demişsiniz. What about cycling in the park? Parkta bisiklet sürmeye ne dersin? Aynen öyle. We have a big tent. Tent neydi? Tent çadır demekti. Bakalım benim çadırım varsa, kocaman bir çadırım varsa ben hangi öneriyi yaparım? Dediğiniz gibi C şıkkı mı acaba? Would you like to go camping? Kamp yapmak ister misin? Would like istemek demek. Bak benim çadırım varsa yüzmeye gidemem. Kamp yapmaya giderim.
Evet, bakalım. dört. Here is my new racket. Burada yeni raketlerim var. Benim raketim varsa raketle biz ne oynayabiliriz? Tabii ki de sizin söylediğiniz gibi tenis oynayabiliriz. Bir kere would you like to play tennis? Tenis oynamak ister misin? Beşe bakıyoruz. There is a great pool near the shopping mall. Alışveriş merkezinin yanında muhteşem bir yüzme havuzu var. Yüzme havuzu varsa ben nasıl bir öneride bulunabilirim? Tabii ki de let's go swimming today. Hadi bugün yüzmeye gidelim. Six. I want to be fit and healthy. Formda ve sağlıklı olmak istiyorum. Ben formda ve sağlıklı olmak istiyorsam ne yaparım? Tabii ki de let's do exercise at the sports hall. Hadi spor merkezinde egzersiz yapalım. Hemen bir altındaki etkinlikte konuşma balonları var. Konuşma balonlarında boş kalan yerleri biz dolduracağız. Şimdi bakalım birinci soruya. There is a good comedy at the cinema. Sinemada güzel bir komedi filmi var. Sinemada güzel bir komedi filmi varsa biz nasıl bir öneride bulunabiliriz? Tabii ki de would you like to watch it? İzlemeye ne dersin? İzlemek ister misin? Siz de başındaki harfi yazsanız olur. Başındaki harfi yazmanız yeterli. Başındaki harfi yazmanız yeterli. İkiye bakalım. İkiye bakalım. I am very bored. Çok sıkıldım. Çocuk bir öneride bulunmuş. Sonra da demiş ki you like walking a lot. Sen yürümeyi çok seversin. Sen yürümeyi çok seversen biz ne yapabiliriz? Tabii ki de sizin bahsettiğiniz gibi let's go jogging in the park. Parkta tempolu koşu yapmaya, yürüyüş yapmaya ne dersin?
Üçe bakıyoruz. I love playing board games. Board games neydi? Tahta üzerinde oynadığımız oyunlar. Tahta üzerinde oynadığı oyunları sevdiğini söylüyorsa eğer, çocuk karşı tarafa nasıl bir öneride bulunabilir? Tabii ki de let's play chess. Hadi satranç oynayalım. Let's play chess. Hadi satranç oynayalım. Geçiyorum. dört. It's Tom's birthday on Tuesday. Salı günü Tom'un doğum günü. Salı günü Tom'un doğum günü ise biz nasıl bir öneride bulunabiliriz? We should buy a gift for him. Onun için bir hediye almalıyız. Doğum günü olan arkadaşımıza bir hediye almalıyız. beş. Fishing is my favorite activity. Balık tutmak benim en sevdiğim aktivite. Balık tutmak benim en sevdiğim aktivite ise karşı taraf bana nasıl bir öneride bulunmuş olabilir? Bakalım sizin dediğiniz gibi C şıkkı mı? Yes. How about going to the lake? Göle gitmeye ne dersin? Çünkü balığı gölden tutarız. O yüzden de göle gitmeye ne dersin? Ve sonuncusu I have a new bike. Benim yeni bir bisikletim var. Yeni bisikleti olan bir kişi bir öneride bulunmuş. Sizin de söylediğiniz gibi what about going cycling? Bisiklete binmeye ne dersin? Bakın karşı tarafta ne demiş? I'm afraid I can't. Korkarım ki yapamam. I must do my school project. Okul projemi yapmak zorundayım. Tamam? Anlaşıldı mı? Burada da yine aynı şekilde doğru cümleleri doğru sorularla eşleştireceğiz. Herkes on ikinci etkinliğe bakabilir mi? Complete the dialogue. Diyaloğu tamamla. Can we yapabilir miyiz demek. İsterseniz yazmak istediğiniz soru kalıplarının üstüne Türkçesini siz de yazın. Can we yapabilir miyiz demek. What about ne dersin demekti. Ve what about'tan sonra ing takısı geliyordu. Bu bizim en büyük avantajımız olacak zaten. Let's hadi demekti. Would you like ister misin demek. Tamam.
Şimdi bakalım. Nokta nokta. Bak az önce ne dedim? What about'tan sonra ing takısı gelir. Gelen kelime yani go'ya ing takısı gelmiş mi? Gelmemiş. Let's de değil. Ne biliyor musunuz bu? Would you like? Çünkü would you like'tan sonra to gelir. Bunu aynı what about'tan sonra nasıl ing takısı geliyorsa would you like'tan sonra da hemen sonrasında to gelir. Would you like to go to the cinema tonight? Bugün sinemaya gide gitmek ister misin? There is a good film on at the cinema. Sinemada sinemada güzel bir film var. Richard da diyor ki I'm already tired. Ben zaten yorgunum and I want to stay at home tonight. Ve bu gece evde kalmak istiyorum. Şimdi o da diyecek ki bakalım ne demiş? Can we buy a D V D and watch it at home? D V D alıp evde izleyebilir miyiz? Aynen öyle Eda. D V D alıp evde izleyebilir miyiz? Okey. Bakın şimdi. Watching. I N G takısı burada geldiyse eğer ne kullanacağız? Tabii ki de what about watching horror movies? Korku filmi izlemeye ne dersin? Oh no, I don't really like them because they are so frightening. Frightening ne demekti? Biz bunu film ünitesinde de işlemiştik. Gördüğümüz bir kelimeydi zaten. Filmlerin hakkında söylediğimiz bir sıfattı bu. Frightening. Korkutucu. Aynen öyle. Alright. Zaten son bir kalıbımız kaldı. Let's. Let's buy a comedy film. Burada iki D neden peki let's olmadı? Çünkü let's soru cümlesi değil. Ama can we soru sorarken başlar. Çünkü bakın can başa gelmiş. Yani bize soru sorduğu anlamına geliyor. Let's hadi demek. Burada herhangi bir soru cümlesi yok. Bakın sonunda bir soru işareti de yok. O yüzden dört let's oldu. iki de can we oldu. What about'tan sonra ing takısı gelir dediğimiz için üç what about would you like'tan sonra Çünkü would you like'tan sonra to gelir. Bak ne olmuş? Would you like to go? Sinemaya gitmeye. Sinemaya gitmeyi ya da. Would you like geldikten sonra go bizim fiilimiz ya, hani gitmek fiili. Go'dan önce to gelir. O yüzden would you like gördüyseniz eğer hemen sonrasında to getirmek zorundasınız. Hadi bir komedi filmi alalım diyor. Hadi bir komedi filmi alalım. Tonight, bu gece. Kızlar, tekrar söylüyorum. Would you like'tan sonra bizim mutlaka to getirmemiz gerek. Bakın şurada ne olmuş? Would you like? Şurada bir to var değil mi? Would you like'tan sonra bizim mutlaka ama mutlaka to getirmemiz gerek. Let's'ten sonra to gelen herhangi bir yer gördünüz mü? Değil mi? Let's'ten sonra biz ne dedik? Let's'ten sonra direkt kelimenin kendisi gelir. Herhangi bir şey gelmez. Ama would you like ister misin demek ve would you like'tan sonra mutlaka ama mutlaka to gelir. Fiilden önce to gelir. Bu yüzden bir let's yerine would you like oldu. Anlaşıldı mı?